Burada biraz e, aslında şeye doğru da bir gitmek lazım. Yani bir operasyon içerisinde insan, ekipman, prosedür ve bilgisayar dörtlüsüne baktığımızda, yani yazılım tarafına baktığımızda aslında her birinin birbiriyle bir etkileşimi var. Yani örneğin bir iletişim kurmaya çalışırken insanlar kendi arasında, operatörler, mühendis operatör veya mühendis mühendis kendi aralarında da bir iletişimleri var ve burada belli kopukluklar olabiliyor mesela. İnsan ekipman arasında belli, e, belki hani o arayüzlerde belli hatalar gerçekleşebiliyor. Ekipman bilgisayar arası aslında çokça gözlemlediğimiz, proses tehlike analizlerinde çokça irdelediğimiz bir nokta. Prosedürlerde uygulanacak operasyon adımlarının e, o operasyonu gerçekleştirecek kişilerle beraber kurgulanması ya da kurgulanmaması bir konu olabilir. Prosedürlerdeki operasyon adımlarıyla bilgisayar yazılım tarafında ya da ekipman tarafındaki o gereksinimlerin birbiriyle uyumu da aslında operasyon görevlerinin tümünde insan hatasını yükseltecek, proses tehlike analizlerine başlatıcı olay olacak birçok bizim için korelasyon oluşturuyor.